Normalde e, genel başlık olarak Anadolu tarihinin oluşumu demiştik. E, ancak bugün ben yanlış anladım. E, birinci dersin başlığı ne olacak soruldu sandım. O yüzden tarihin mihrak noktası demiştim. Genel derslerin başlığı tarihin mihrak noktası gibi oldu. Çok sıkıntı değil. E, açıcı da olacak inşallah. Tarihin mihrak noktası denildiğinde e, Anadolu tarihinin oluşumunu da içine alan bir üst başlık olmuş oldu. Bu sunumlar Allah izin verirse dört ders şeklinde olacak. Bugün birinci sunumda Avrupa tarihinin oluşumuna nispetle Anadolu tarihinin oluşumunu konuşmaya çalışacağız. Tabii <clears throat> hazırlık aşamasında e, bu sunuma daha önceden yapılmış bir sunumdu. Kökler Gen- Gençlik Teşkilatı diyebileceğimiz birliktelikte. Ama bu sunuma hazırlanırken e, şunu fark ettim. Haliç Kongre Merkezi'ndeki konferansta bir dörtlük okunmuştu. Hani aslı saklıyor delil, sesin sözden bir başka, bahanede sarhoş dil, hizmet ederken aşka. Bu dörtlük zaten oradaki manayı ifade etmekle beraber aslında bu buluşmalarımızın da manasını ifade ediyor. Aynı zamanda da bizim e, tarihi mihrak noktası olsun, Anadolu tarihinin oluşumu olsun, bu konuları da ihtiva ediyor. Daha doğrusu ihtiva etmiyor da kuşatıyor. Ee, şöyle ki hani aslı saklıyor delil, sesin sözden bir başka, bahanede sarhoş dil, hizmet ederken aşka. Bunu şimdi Abdurrahman abiyi görünce başka bir şey de geldi aklıma. Ee, bir gün Saadettin ağabeyin YouTube'da yaptığı, YouTube'da gördüğüm bir konferansında, İstanbul Muhatap Anlayışı konferansında e, şunu söylüyordu. Yani konferans salonunda toplanılmış, gençler toplanmış, konuşmacı oraya çıkmış. Şimdi hiçbir şey konuşmasak, bir araya geldik, karşı karşıya geldik, ayrılsak e, bu yeter diyordu. Aslında şimdiki konuşacaklarımız delil olacak. Ama aslı saklayacak mı, saklamayacak mı? Orayı bilmiyoruz. Tabii bunun menfi yönü de var. Şimdi konuyu dağıtmadan kendi Anadolu tarihinin oluşumuna veyahut da tarihin mihrak noktasına gelecek olursak, E, bugün tarihe bakışta gördüğümüz delillerin e, birçoğu, birçoğu e, aslı saklayan deliller noktasında. E, bunu da biz delillendirmeye çalışacağız şimdi. Nereden delillendirmeye çalışacağız? bin dokuz yüz yetmiş iki yılında e, Amerika'da işte William McNeill denilen bir tarihçinin e, Avrupa Tarihinin Oluşumu diye bir eseri var. E, bu eser muhteva yönüyle e, tarihe bakışta nerede yer alıyor? E, onun için önce bir tasnife bakmamız lazım. O tasnifte e, Büyük Muzdaripler ikinci cildin iki yüz altmış yedinci, ha, iki yüz altmış dokuzuncu sayfasında şöyle. Yani vakanüvis dediğimiz olay zamanın hadiselerini şu veya bu mevzu ve önemine nispetle kaydeden kronolojik tarih, vakanüvislerin emek ve eseri cinsinden zaman ölçüsüyle bir tarih. Bunun bir üst noktasında tarih felsefesi denilen alan, alan bu tarihlerin ispatında olduğu kanun ve keyfiyetleri araştıran alan. Tarih felsefesinin de içinde olduğu bir daire var. Hayat felsefesi. O da söz konusu kanun ve keyfiyetlerin hakikatlerinin araştırmasından doğan alan. Ee, daha üst bir başlık olarak da şu belirtilmiş: İnsan ve toplum felsefesi. Topyekün kainatın izahına izah edemiyorsa niçin izah edemez olduğunun izahına cevap için oluşturulmuş felsefe denmiş. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş ikide yazılmış bir kitabı tahlil etmeye çalışıyoruz. Bu işin şimdi az önce buraya oturunca fark ettim. Ee, bin dokuz yüz yetmişler, seksenler olsun, Batı için artık modernizmin e, iflasının kendi kendilerine ilan edildiği noktalar ve artık postmodernizm denilen e, bir aşamaya geçiyorlar. Aslında burada şu da var. Şimdi Anadolu tarihinin oluşumu diyoruz. Tarihin mihrak noktası diyoruz. Ee, mesela hani mihrak deyince mihrakın lügat manasına baktığımızda doğrudan Google'dan bakarsak şunu görüyoruz. Odak noktası. Mihrak eşittir odak noktası. Aslında bu zaten kendi başına birçok şey söylüyor. Ee, nasıl hani lise fiziğinde, belki ortaokul fiziğinde de vardı bir zamanlar. Ee, gözün görebilmesi için bir şey lazımdı. Yani tabii fizik kanunları, mevcut fizik kanunları çerçevesinde. O öte taraftanki gözün görebilmesi için değil. Gözün görebilmesi için bir şey lazımdı. Işık lazım, görünecek şey lazım, göz lazım. Ee, ışık geliyor, gözün arka tarafında odak noktası denilen bir noktaya düşüyor. Eğer odak noktasına düşmüyorsa gerisine düşüyorsa, ilerisine düşüyorsa bu göz bozuk göz oluyor. Artık hipermetrop oluyor, e, ne oluyor, miyop oluyor, çeşitli şeyler oluyor. Şimdi Batı tarihinde mesela biz ilkokulda girdiğimiz zaman, birinci sınıfta sınıfa girdiğimizde sınıfın bütün duvarlarını kaplayan koskoca bir levha vardı. O levhada işte bakır çağı, bronz çağı, bir çağ daha vardı belki. Sonra yazının bulunuşu, ilk çağ, orta çağ, yeni çağ. Şimdi de o, o tabloya göre yeni çağın içerisindeyiz. Ve hepsinin de her çağı başlatan bir mihrak noktası vardı. Mihrakın daha şey muharrik kuvveti, ha, hani hareket noktası vardı. Şimdi Batılı'nın teorilerinden birisi aslında bu. İşte ilk çağ, orta çağ, yeni çağ falan ve on dokuzuncu asırda ortaya konmuş bir hipotezlerden veyahut da teorilerden birisi. Ama bizim sınıflarımızın arka tarafında hepimiz gördük. Ona göre baktık. E, orada da şunu da söylüyorduk yani. E, söylemişizdir, söyleniyordur. E, işte bir çağ aç, bir çağ açtık, bir çağ kapattık. Hani orta çağdan kapanışı işte bin dört yüz elli üç levhası var orada. Ama Batılı bunu kendi tarihi açısından hani İstanbul'un fethiyle niçin bir çağ açılıp çağ kapandığını söylesin. Yani bir şeylerin hani e, nasıl diyelim, burada bir parantez daha açalım. Şöyle bir şey var. Batılı'nın tarihi anlayışının yanında hani bizim mevcut e, düzenin tarihi anlayışında şöyle bir şey var. Hani rejimin tarihi aslında bu. İslam olmasın da ne olursa olsun. Hani bu aklıma şunu getiriyor. Ortaokulda, ilkokuldan başladık. Şimdi ortaokulda e, deneme sınavları oluyor. O sınavlardan birisinde e, sınıfın çalışkanlarından birisi dedi ki ben dedi bütün şıkların dedi yanlışını işaretleyeceğim dedi. Şimdi bunu yapabilmen için doğruyu bilmen lazım. Şimdi ben de heves ettim çocuğa. Şimdi hepsinin yanlışını bulmaya çalışıyorum. Arada doğrular çıktı. E şimdi mevcutta da öyle. Yani İslam olmasın da ne olursa olsun. Hani peki Batı'nın halinde bu arada kaçmış bir doğru mu bu? Yani bin dört yüz elli üçün oraya konması yok. O kendisine, tarihine akseden yönüyle İstanbul'un fethi onlar da bir şeylere sebep oldu. İşte yok İstanbul'daki bilim adamları oraya kaçtılar. Bir yönü mesela bu olarak izah ediliyor.
Bir diğer yönü işte Şahi toplarıyla Orta Çağ şöyle oldu, böyle oldu. Ama Batılı bunu kendi kendine izah ederken nereden başlamıştık? Aslında buraya Büyük Muzdariplerden bir not okuyorduk. O notta ne diyordu? Artık e, insan ve toplum felsefesi topyekun kainatın izahına, izah edemiyorsa niçin izah edemez olduğunun izahına cevap için oluşturulmuş felsefe. Yani bir şeyleri bu tabloyla izah etmeye çalıştılar. Ancak aslı saklıyor delil. Deliller birikti, birikti, birikti. Bu sefer muharrik noktaları, hareket noktaları, mihrak noktalarını doğrulamaz oldu. Bir çıkmazın içerisine girdiler ve bin dokuz yüz yetmiş ikide artık bu kitap yazıldı. Bu kitap bahane. E, <clears throat> bu dağılışın, çözülüşün içerisinde bize bakan yönüne, peki Anadolu tarihinin oluşumunu konuşacağız dedik burada. İşte Avrupa tarihinin şemasını konuşuyoruz, şeyini konuşuyoruz. Aslında burada iki şey geliyor insanın aklına. Birincisi şu, e, hani Büyük Muzdaripler birinci ciltte geçen şey vardı. Ne olurdu halimiz garp olmasaydı. Bir de Şiir ve Sanat Cemiyeti'nin başında Kumandan Hazretleri'nin dediği bir ifade var. O da şuydu: bırakın mealen, bırakın meseleleri çözmeyi, meselelerin ne olduğundan habersiz bir vasatta meselelerin çözümünden bahsediyoruz denilen e, bir başlangıçtı. Evet. E, şimdi öyle olunca biz de Avrupa tarihinin oluşumuna nispetle kendi meselelerimizi görmeye çalışacağız. Çok iddialı bir giriş yapıyor yazar kitabına. Diyor ki bu kitap bir manifestodur diyor. Ee, manifesto olması da şöyle aslında. Hani az önce söyledik ya, bir şeyleri izah etmen lazım. İzah edil- edemiyorsan niçin izah edemediğini açıklaman lazım. Genelde zaten o senelerde yazılmış gördüğüm kitaplarda hani e, niçin izah edemez olduğunu izahtan daha gelememişler. Hani izah edemediklerini kabul etmeye başladıkları bir devir gibi gözüküyor. Ee, ve şunu söylüyor, Avrupa toplumuna dair e, araştırmacılar arasında, tarih araştırmacıları olsun, etnologlar olsun, antropologlar olsun, esaslı bir genel çerçevenin olmayışından yakınılıp durulmakta.
Ve Avrupa tarihinin oluşumuna ilişkin fikirleri yeniden gözden geçirilmesini ya da onların tarihi olarak nasıl düşünülmesi gerektiğine dair fikirleri ve nitelemeleri sağlayabilirse amacına ulaşmış sayıyorum diyor. Şimdi bu kitabın birinci bölümdeki temel iddiası şu: Avrupa'nın tarihi özgürlük tarihidir demiyor. Biz bugüne kadar bunu söyledik diyor. Avrupa'nın tarihi özgürlüğün tarihidir. Ve yazar devam ediyor. Basit ve artık daha fazla ikna edici olmayan bu fikir, pek az yaşayan tarihçi tarafından kabul edilmesine rağmen İngilizce konuşulan dünyanın Avrupa'nın geçmişini algılama biçimini belirlemeyi sürdürüyor diyor. Ve aynı zamanda okullarda, ders kitaplarında, akademik derslerde de okutulsa da yeni nesil tarihçiler kabul etmiyor. Hani insana şunu hatırlatıyor. Şimdi e, tarihin kıymet hükmü oluşu var. Tarihin yeri geldiğinde dünya görüşüne denk gelen bir buğdu var. E, şimdi bu büyüklüğüyle beraber hani Winston Churchill'in sözü var. Hani ne yapalım, kötünün arasında en iyisi bu. Dediği gibi bu kadar kötü olduğunu söyledikleri şey Avrupa'nın karmaşık geçmiş tarihinde önemli olan şeyin sivil ve siyasi özgürlüğe ilişkin münferit başarılar olduğuna inandıkları zamandan kalan bir yaklaşım olarak kabul edilebilir yalnızca. Yani putlaşmış bir hürriyet diyor, putlaştırılmış bir hürriyet diyor ama şunu da e, kabul etmek lazım. Hani Avrupa'nın tarihi özgürlüğün tarihidir. Hani şimdi az önce dedik bin yedi yüz seksen dokuzda yeni çağın başlangıcı diye bir şey çıktı. Fransız İhtilali dedikleri bir olay var. Şimdi bu Fransız İhtilali'nin üç tane hani mottosu var. Fransa'nın bayrağındaki renklerin de temsil ettiği hürriyet, e, müsa- eşitlik ve adalet. Şimdi bu, bu bir kaçış da aslında Avrupa'nın ki bir <laughs> özgürlüğün tarihi değil de kaçışın tarihi de denilebilir belki. Ee, sonrasında yazar yakına yakına şuna geliyor. Tanzim edici bir tasavvur, yani genel bir çerçeve olmadığı sürece tarih incelemesi anlaşılabilir olma özelliğini çabucak yitirir. Hiç şüphesiz ki tanzim edici tasavvurun ölçek bakımından mutlaka küre ya da kıta ölçekli olması gerekmez diyor.
Bununla birlikte bu milli tarihin ve diğer tarihlerin kendilerine bir yer bulabilecekleri örtük bir genel çerçeveye duyulan ihtiyacı ortadan kaldırmaz. İnsanlar tecrübeye anlam verebilmek için bu tür açıklayıcı, kuşatıcı şemalara ihtiyaç duyarlar. Geçtiğimiz yarım asır zarfında hem Amerika'daki hem İngiltere'deki profesyonel tarihçiler yeni ve makul, makul, büyük ölçekli hipotezler geliştirmekten ziyade geçmişi tasvir eden genel formüllerin yetersizliklerini ifşa etmekle yetinmişlerdir. Ortaya çıkan sonuç sıklıkla profesyonel tarih araştırmasını yalnızca meslek içindeki dar bir uzmanlar çerçevesini ilgilendiren ve başka hiç kimseyi hiçbir şekilde ilgilendirmeyen önemsiz sorunların ayrıntılı bir şekilde didiklenmesine indirgemek olmuştur. Yani bir nevi Borneo adasında yaşayan bir sivrisinek türünün kanat yapısını incelemek gibi. Ee, aslında insanların inandıkları ve yeni bir tecrübe üzerinde eyleme geçmeye ya da karar vermeye hazırlanabildikleri hayat dolu ve capcanlı hipotezler, hiçbir bağlantısı olmayan bu tür kupkuru bir araştırmacılık genellikle bunaltıcı ve daima önemsizdir. Genelde bütün insanlıkla ilgili, özelde ise Avrupa tarihiyle ilgili hadiseler herhangi bir basit ve algılanabilir bir kalıba indirgenemeyecek kadar karmaşıktır. Ancak anlaşılamayan şey anlamsızlaşır, anlaşılamayan şey anlamsızlaşır ve makul insanlar haklı olarak anlamsız meselelere pek fazla dikkat sarf etmezler. Entelektüel dürüstlük ve kesinlik için ihtiyaç duyulan şey anlaşılabilir genel kalıplarla ölçülemez ya da tuhaf bir şekilde ölçülebilir ayrıntılar arasında uygun bir gerilimin var olmasıdır. Ne yazık ki tanzim edici genel bir hipotezin veya çerçevenin yokluğu ha denince halledilebilecek basit bir sorun değildir. Şimdi okuduk geçtik. En sondaki ne yazık ki tanzim edici genel bir hipotezin veya çerçevenin yokluğu ha denilince halledilebilecek basit bir sorun değildir deyince akıllara şu gelebilir. Hani Batı düşünce ve yaşayışının ulaştığı her yer Batı'dır. Şimdi mesela bin dokuz yüz altmışlarda Bernard Lewis diye birisi ilk defa olmasa bile şu anda akademide kabul gördüğü şekliyle ilk defa Türkiye'nin tarihini yazıyor. bin dokuz yüz otuzlarda Toynbee'ye de yazdırılıyor ama şu anda mevcut kalıplar Toynbee üzerinden, şey, Bernard Lewis üzerinden gidiyor. Bernard Lewis yazdıktan sonra bir süre sonra birisi bir tane daha yazıyor ve o Tanzimata bakıyor. Tanzimata bakınca artık o da tarihimizin içerisine girmiş oluyor. Ha, bunu bu seyri anlatmak için söylemedik de e, şunun için söyledim. E, Şimdi Heidegger'in e, Nietzsche'de vurguladığı bir şey var. Diyor ki, Nietzsche'nin ifadesiymiş o. Hani Batı insanının inhitatını anlatırken, bozulmasını, yani çözülmesini ve dağılışını anlatırken şöyle bir şey diyor. Çölleşme devam ediyor diyor. Vay diyor, çöllere gebe olanın haline diyor. Şimdi bu ifade çok hoşuma gitti. Niye çok hoşuma gitti? Daha önce de gönüldaşlarla paylaşmıştım. Şimdi burada da söylüyor ya, ne yazık ki tanzim edici genel bir hipotezin veya çerçevenin yokluğu ha denilince halledilebilecek basit bir sorun değildir. Bu şöyle halledilebilir ancak bu çöle bir nur inmesi lazım. O nuru da tarih açısından Kumandan Hazretleri şöyle ifade ediyor. Ee, Üstadın tarih muhasebemiz bölümü, bilmek lazımdır ki Büyük Doğu ideolojisindeki tarih muhasebemiz bölümü keramet çapında muazzam bir hadisedir. O tarih muhasebesindeki atladım bir yeri. Şimdi o tarih muhasebesindeki kıymet o kadar büyük ki açıklığından dolayı göremiyorlar diyor. Şimdi Batı'nın Avrupa tarihinin oluşumundaki şeyi anlatamadık belki bugün. Şeyler söyledik, zorlukları söyledik. Ama bir kıssayla bitirelim inşallah. Ee, aslında bu Anadolu tarihinin oluşumunu da anlatıyor bu kıssa. Nasıl anlatıyor? Şimdi bunu dedem babama anlatmış. Babam bize anlattı. Ee, Nuh Aleyhisselam zamanında yaşanan bir hadise. Allah-u Teala Nuh Aleyhisselam'a e, emrediyor gemi yapılmasını. Nuh Aleyhisselam o devirde yaşamış Cibin Oluk isminde bir devle anlaşıyor. Deve diyor ki, devin de özelliği şu, e, işte eline attığında denizin en dibin, en dip yerinden balığı alıp güneşte pişirip yiyebiliyor. Ama bir türlü doymuyor. E bu doymayan dev Nuh Aleyhisselam'ın talebini kabul ediyor. Diyor ki sen bana odunları toplayacaksın, e, ben de seni doyuracağım diyor Nuh Aleyhisselam. Dev odunları toplamaya gidiyor. Tabii şeytan geliyor. Diyor ki sen ne yapıyorsun? Odun topluyorum. Ne olacak odunlar? Doyuracak beni. Nasıl doyuracak seni diyor. O insan ölçeğinde, belki o zaman insan da büyük de, yani insan ölçeğinde bir pilav yapıyor diyor. Doymayacaksın onunla diyor. Sen ki şununla şununla doymayan devsin diyor. Dev inanıyor. Aslında bu şunu da gösteriyor bir yönüyle. Hani Tarih deyince yani giriş, gelişme, sonuç. Yani dış yüzden baktığında hani Goethe'nin sözü var ya, sebeplerle sonuçlar birbirlerine sanıldığı kadar yakın değillerdir. İşte şey de dev de bu sözü bilmediği için sebeplerle sonuçları birbirine yakın görerek o pilava doğru koşuyor. Koşarken tabii topluyor her şeyi. Ee, gerekli odunları topluyor aslında. Gidiyor Nuh Aleyhisselam'ın yanına. Sen beni aldattın diyor. Girişe göre, gelişmeye göre, ortadaki pilav tenceresine, kazanına göre bu sonuç senin vaat ettiğin sonuçla bir değil. Nuh Aleyhisselam diyor doyacaksın diyor. Nasıl diyor? Bismillah de doyarsın diyor. Dev diyor ki demem. Nuh Aleyhisselam ne demezsin diyor. Bismillah demem diyor. O zaman ye diyor. Buyur diyor. Şimdi bunu babam anlattı. Galiba Envarül Aşık'in veyahut da diğer eserlerde olduğu gibi Üstad Necip Fazıl Rahmetullahi Aleyh'in İhtilal eserinde de mevcut. Ama bunu işte o kitapta var diye, şurada var diye bunu söylemek için söylemedik. Batı'nın tarih muhasebesinde olsun, tarihinde olsun, gelişinde olsun, yaşayışında olsun, düşüncesinde olsun bu kadar işte yerin dibine indiler, göğe çıktılar, şey yaptılar. Doymayan, doyurulmayan şeyin çaresi Bismillah. Kumandan Hazretleri'nin konferansında da söylediği gibi Bismillah da bu çağda Büyük Doğu iptaya denk geliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun.